Bu videoda sizlere birçok filme konu olmuş Ed Gein'in korkunç hikayesinden bahsedeceğim. Hikayeye başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelin hep birlikte Ed Gein'in bu ürpertici hikayesini inceleyelim. Gein dört kişilik bir ailede büyüdü. Babası alkolik bir adam, annesi ise tam aksine çok dindar bir kadındı. Henry isminde bir de abisi olan Ed, annesine aşkla bağlıydı. Annesi ise kadınların iğrenç ve günahkar olduklarını düşünüyor ve sık sık dünyanın doğuştan gelen ahlaksızlığı, içki içmenin kötülüğü ve bütün bunların şeytanın araçları olduğuna dair söylemlerde bulunuyordu. Çocuklarını da bu yönde eğitmeye çalışıyordu. Gein'in babası altmış altı yaşında kalp yetmezliğinden öldü. Ed ve kardeşi Henry yaşam masraflarını karşılamaya yardımcı olmak için kasabada tamirci olarak çalışıyordu. Bir süre sonra Edward'ın abisi Henry ortalıktan kayboldu. Ed abisinin kayıp olduğunu bildirdi. Gelen arama ekipleri kardeşlerin yaşadığı evin yakınında Henry'nin cesedini buldu. Bunu Ed'in yapıp yapmadığı hiçbir zaman anlaşılamadı. Ed annesinin dindarlığını ve otoritesini takdir ediyordu. Bu yüzden de hep onun gibi olmak istemişti. Bu isteğinin de ancak cinsiyet değiştirmeyle mümkün olabileceğini düşünüyordu. Sürekli cinsiyet değiştirme ameliyatlarıyla alakalı kitapları, Nazilerin insan eti yediği hikayeleri okuyor ve evden dışarı çıkmıyordu. Zamanla bu kitapların da etkisiyle Ed, anatomiye merak sardı. Edward'ın annesi bin dokuz yüz kırk beşte öldü. Annesinin ölümüyle iyice yalnızlaşan Ed, onun odasının penceresini tahtalarla kapattı. Burası onun mezbahanesi olacaktı. Edward odada sürekli ibadet ediyor ve annesinin arkasından ağlıyordu. Bir taraftan da annesi gibi olmak, onun vücudu gibi bir vücuda sahip olmak istiyordu. Bunun için cinsiyet değiştiremeyeceğini anlayan Gein annesi gibi görünmek için yeni gömülen cesetleri çalmaya başladı. Bu cesetleri parçalıyor ve anatomiyle ilgili bilgisini bu cesetler üzerinde test ediyordu. Ceset çalmayı alışkanlık haline getiren Gein artık anatomiyi tamamen öğrenmişti. El yatkınlığını da kazandıktan sonra bin dokuz yüz elli dörtte Mary Hogan isimli bir kadını silahla vurdu. Sonra onun doksan kiloluk cesedini evine kadar taşıdı. Cesedi parçalayan Gein, annesine çok benzeyen bu kadının derisini tamamen soydu. Bunu bir kıyafet gibi üstüne giyip aynaya baktığında annesini gördüğünden dolayı çok mutlu oldu. Edward giderek kontrolünü kaybetmeye başlamıştı. bin dokuz yüz elli yedi yılında av mevsiminin başladığı ilk gün köydeki nalbur dükkanının sahibi olan elli sekiz yaşındaki bir kadını öldürdü. Sonra bu kadını da aynı şekilde parçaladı. Ed Gein artık cesetleri mezbahası olan annesinin odasına sığdıramıyordu. Bahçeye gömdüğünde ise her şey belli olacaktı.
Bunun için bir çözüm bulmalıydı. Çünkü cesetler de zamanla kokuyor ve onu giderek rahatsız ediyordu. Tüm bu cesetlerden aynı üstündeki kıyafet gibi eşyalar yapmaya başladı. Kafataslarından kendisine çorba içmek için kaseler, insan derisinden eldivenler yapıyordu. bin dokuz yüz elli yedide işlediği son cinayetten sonra nalbur dükkanının etrafında çok dolaşması şüpheleri kendine çekti. Bütün bir mahalle onun bir katil olabileceği ihtimalini konuşuyordu. Ama çok nazik ve sessiz olduğu için insanlar bu dedikodulara inanmamıştı. Kendisine bu konuda şaka yapanlara da sadece gülümsemeyle karşılık veren Gein, akşamları ceset parçalıyordu. Ama kasabanın şerifi bu duruma bu kadar yumuşak yaklaşmadı ve onu bir gün takip etti. Gördüklerine inanamayan şerif hemen polisi aradı. Gein'in evine baskın düzenleyen polisler gördükleri manzara karşısında söylentilerin az bile olduğunu gördüler. Çünkü bu söylenenler dışında çürüyen ceset parçalarıyla dolu kutular, insan dilinden yapılmış kolye, göğüs uçlarından yapılmış kemer, mumluklar, kendine yapmış olduğu önlüğü, çeşitli ceset parçalarıyla süslenmiş çerçeve. Ed Gein'in evindeki mobilyaların ve aksesuarların bazıları da tıpkı bu kutu gibi insan derisinden ve birbirinden farklı vücut parçalarından yapılmıştı. Mahkemeye çıkarılan Gein, akli dengesinin yerinde olmadığı anlaşılarak bir akıl hastanesine yatırıldı. on yıllık bir süreden sonra mahkemeye tekrar çıkarılsa da durum değişmedi ve ölene kadar kalmak üzere yeniden akıl hastanesine gönderildi. Bu haberlerden sonra film çekimleri için Gein inanılmaz bir malzeme olmuştu. Ed Gein'in hikayesinden esinlenen filmleri birçoğumuz biliriz. Akıl hastanesine yatırılan Gein, beş yıl boyunca akciğer kanseri çekti. Nemli mekanlarda yaşamasından dolayı durumu bazen stabil olduysa da genellikle kötüye doğru gitti. Uzunca bir zaman hastalığı devam eden Gein bu hastalığı bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar çekti. Durumu iyice ağırlaşan Gein, akciğer kanserinden hayatını kaybetti. İşin garip tarafı ise Gein en çok ceset çaldığı Plainfield mezarlığına gömüldü.